Bu teknik eğitim videomuzda AS200 serisi PLC ve ASTA A2 serisi servo sürücümüzü kullanarak sürücümüzü standart DS301 haberleşme metodu ile torque kontrol modunda kontrol etmeye çalışacağız. Bunun için referans aldığımız bir CANopen kullanma kılavuzumuz vardı. Bu kılavuzumuzun 3.5. başlığında profil torque modu ile ilgili bazı adımlar belirtilmiş. Örnek 6060 Mode of Operation adresimizin adres değeri 4 olduğunda sürücümüz profil torque moduna geçiyormuş. Control Word yardımıyla, yani 6040 Control Word yardımıyla motorumuzun kontrolünü sağlayabilir. Hedef torkumuzu ve tork eğim değerimizi de 6087 ve 6071 adresinden tanımlayabiliriz. Bu çalışma metodu ile ilgili, yani profil tork modu ile ilgili diğer ilgili adreslerimizin listesi ise şu an ekranda gördüğünüz gibidir. Sürücü tarafında önce parametre ayarlarını tanımlayarak işe başlamak istiyorum. Bununla ilgili hali hazırda bir parametre dosyam var. Parametre dosyam sürücünün varsayılan fabrika ayarından farklı olarak çok fazla değişiklik içermeyen bir dosya. Bunları da bir PowerPoint'ten göstereyim isterseniz. Haberleşmenin sağlanabilmesi için P101 parametrenin mutlaka C modunda olması gerekir. 300 parametresiyle servo sürücümüzün istasyon numarasını ve P301 parametresiyle de servo sürücümüzün bağlantı hızını tanımlamamız gerekiyor. Kullanmadığınız dijital inputları da 100 tanımlayarak kapatabilirsiniz ya da inputları, outputları kendinize uygun olarak şartlayabilirsiniz. Şimdi ben parametre listem üzerinden çalışacağım. Önce parametre editörünü açıyorum. Ve gidiyorum velocity değil, torque modu ile ilgili parametre dosyamı çağırıyorum. Bu modda belirttiğim gibi istasyon numaramı 1 olarak belirledim. 301 parametresi ile sürücümün CANopen bitrate'ini 500K olarak ayarladım. P101 parametrem, yani sürücümün kontrol metodunu CANopen moduna aldım. Aynı zamanda kullanmadığım dijital input ve output'ları hex tabanda 100 ya da desimal tabanda 256 ayarlayarak şartladım. Şimdi bu tüm parametre ayarlarımı servo sürücüye yazdırıyorum.
Yazdırım işlemi tamamlandı. Sürücüde bazı parametre ayarlarının geçerli olabilmesi için sürücünün enerjisinin kesilip bir kez verilmesi gerekmekte. Şimdi PLC tarafıma geçiyorum. PLC tarafında da şöyle bir Excel tablom bulunuyor. Bu Excel tablomdaki tanımlamalara uygun olarak ISPSoft programında hardware konfigürasyon penceresi yardımıyla CANopen üzerinden adreslerimi tanımlamaya başlayacağım. Önce PLC'min CANopen port özelliklerini kontrol ediyorum. CAN portumun work modunun DS301 içeren bir driver olması gerekiyor. CAN port node ID'm şu an 100 tanımlanmış. Yani 1 ile 120 arasında bir adres tanımlaması yapabilirim. Fakat servo sürücüm 1 olduğu için 1 dışında farklı bir ID vermem gerekiyor. Örneğin 100 kullanılabilir bir ID numarası. CAN bitrate servo sürücüm 500K ayarlandığı için PLC'mi de aynı bitrate'e çekiyorum. Ve sadece 3 farklı ayarı değiştirerek PLC'mi konfigüre etmiş oluyorum. Bu adımdan sonra adreslerimi CANopen Builder'da tanımlamak ve lokal PLC D adresleriyle eşleştirmek için CANopen Builder programımı açıyorum. Şunu silelim, sıfırdan ekleyelim cihazımızı. Önce online menüsüne gelip ardından Scan Network dediğimizde servo sürücümüz network ağına bağlı olması gerekiyor. Servo sürücümle ilgili RX ve TX PDO yapılandırması için sürücümün üstüne çift tıkladım ve şuradaki Excel tabloma da bağlı kalarak şimdi RX ve TX adres yapılandırmamı oluşturmaya başlıyorum. İlk olarak yazılacaklar listesinden bakıyorum. Hangi değeri yazmam gerekiyormuş? Önce Mode of Operation yani 6060 adresini RX PDO listesine eklemem gerekiyormuş. Bu adresin uzunluğu 8 bit ve PLC'min lokal D adresleri 16 bit uzunluğunda olduğu için bu objeyi ya da bu adresi iki kez listeme ekliyorum.
Ardından Control Word 6040 adresim. Bunu da RX PDO listeme ekliyorum. Birinci RX PDO'mu tamamladım. İkinci RX PDO listeme ise bu kez Target Torque, yani hedef torque değerimi 6071 adresi ve Torque Slope değerinde 6087 adresine yine listeme ekliyorum. Yazacağım adresler tamamlandı. Şimdi okuma kısmına gelelim. TX kısmına. İlk okuyacağım veri Mode of Operation Display, yani 6061 adresi. Evet. Yine bu adreste 8 bit uzunluğunda olduğu için bunu iki defa ekliyorum. Hemen ardından 6041 status word adresimi ekliyorum. Diğer bir TX PDO için index 1801'e tıklayıp yeni bir obje daha oluşturuyorum. Burada okuyacağım veriler torque demand value 6074. Evet. Çıkartalım şunu listeden. 6074'e ekleyelim. Ve 6075 motor rated currents. Buna da OK diyelim. Ve 1802 indeksli farklı bir PDO daha açalım. Buna da torque actual value 6077 adresi ve current actual value 6078 adreslerini ekleyelim. Okunacak ve yazılacak, yani RX ve TX PDO yapılandırmam tamamlandı. OK diyorum ve bunları lokal PLC D adresiyle eşleştirmesi üzere node liste ekliyorum. Node liste Excel'deki değerlerimi olduğu gibi görebilirim. Şimdi PLC programımı açıyorum. PLC programında zaten ben bunların lokal adreslerini eklemiştim. Adres tanımlamalarımı tekrardan bir gözden geçirmek istiyorum. Mode of Operation için 25032 adresi, Control Word için 25033 adresini, Target Torque ve Target Slope için 25034 ve 25035 adreslerini, Torque Slope adresim için de D25000 düzeltiyorum. D25035 zaten double integer olduğu için doğrudan D25035 ve 36'yı kullanacaktır.
Okuma kısmına geldiğimde D24032 Mode of Operation Display adresindir. D24033 Status Word, D24034 Torque Demand Value, D24035 Motor Rated Current, D24037 Torque Actual Value ve son olarak da D24038 Current Actual Value olacaktır. OK diyorum. Bu adreslerimi de önce projemi kaydedeyim. Ardından PLC'ye bu değerleri yazdırıyorum. Şimdi ladder diyagramımı da servo sürücüye yazıyorum. Online moda geçtim. Online modda Network 1'de gördüğünüz gibi SM402 PLC'nin ilk tarama cycle'ında 0404, yani torque modunu servo sürücünün Mode of Operation adresine yazdırıyorum. Şimdi servoma şöyle yapalım. Bir tarafta PLC programım olsun. Diğer tarafta servo sürücümün online moddayken monitör adresi olsun. Şu an servom off konumunda. Servomu on konumuna aldığımda motor milim gayet gevşek bir şekilde sıfır torkta bana karşı kuvvet uyguluyor. Target torque değerimi %5 yaptığımda 0.1 RPM çözünürlükteki bir değerdir. Motorum bu kez %4, %5 gibi sembolik bir sadece sürtünme kaybını yenecek şekilde düşük bir tork uygulamaya başlıyor. Torque slope'unda şöyle 10 gibi bir değer girelim. Hedef tork değerimi %20'ye çıkartmak için buraya 200 sayısını yazıyorum. Dikkat ederseniz burada motor maksimum devirde dönmeye başlıyor. Tork modunda motor hızını limitlemek isterseniz bunu şöyle motoru sıfırlayalım önce. Tork modunda motorun hızını limitlemek isterseniz sürücünün dahili olarak P102 parametresini kullanabilirsiniz.
P102 parametresinin birler basamağı tork modunda hızı limitleyecek olan parametredir. Bu hızın değerini seçebilmek için kullanmadığımız bir input'u hız komut seçimi bit 0 tercih etmemiz gerekiyor. Ben bunu normalde kapalı bir input yapacağım ki doğrudan sürücü P109 parametresindeki hedef hızı referans alsın. Şimdi tekrardan sürücüme servo 10 ve bir target torque değeri verdiğimde örneğin %25 tork değeri verdim. Motorumun hızı 100 RPM'de limitlenecektir. Eğer ki P109 parametresini daha da arttırırsam, örnek 200.0 için 0.1 RPM çözünürlüğü varmış. 200 devir için buraya 2000 yazmam yeterli olacaktır. Yani motorumun torku %25 limitlenecek. Hemen onu gösterelim. Hızım da 1.09 parametresiyle belirlemiş olduğum hızın üzerine çıkmayacaktır. Torque slope'umuz da şöyle. Target torque'umuz da %100 olarak ayarlarsak motorumuz bize %100'e kadar karşı kuvvet uygulayacaktır. Aynı zamanda aktüel değerleri de göstermiş olduğum register'lardan da izleyebilirsiniz. Bu videonun sonuna geldik. Eğer ki P109 parametremizi yine haberleşme üzerinden değiştirmek istersek az önce göstermiş olduğum gibi sürücünün herhangi bir RX PDO'suna gelip 109 adresini listeye eklemesi yeterli olacaktır. Şu an burada transmit verilmiş. Örnek şuraya eklersek doğrudan 1.09 parametresine de haberleşme üzerinden erişebiliyor olacağız. Fakat şuna dikkat etmemiz gerekir. Bunu da adres listemize ekledikten sonra adreslerimiz yaklaşık olarak 2 word kayacaktır. Bu konfigürasyonu baştan oluşturmak daha faydalı olacaktır.